Yakın bir zamanda güneş secde edecek, izin isteyecek, izin verilmeyecek.
Yakın bir zamanda güneş secde edecek, izin isteyecek, izin verilmeyecek.
Ya Rab, şafak sökmek üzere, zaman da azaldı.
Ya Rab, şafak sökmek üzere, zaman da azaldı.
İzin ver, gideyim doğayım doğudan.
İzin ver, gideyim doğayım doğudan.
Geldiğin yere git diyor Allah Azze ve Celle.
Geldiğin yere git diyor Allah Azze ve Celle.
İşte o gün, o gece çok uzun bir gece olacak.
İşte o gün, o gece çok uzun bir gece olacak.
İnsanlar diyecek ki bu gece niye uzadı acaba?
İnsanlar diyecek ki bu gece niye uzadı acaba?
Güneş kendini batıdan göstermeye başladığı anda o gün onlar iman edecekler ama imanları onlara fayda vermeyecek.
Güneş kendini batıdan göstermeye başladığı anda fayda vermeyecek.
Şimdi nehirlerle alakalı baba gelmiş kardeşler. Buhari ve Müslim'in sahihlerinde Resulullah şöyle buyuruyor. Baktım ki Sidretül Münteha'nın dibinde iki batın iki de zahir dört nehir çıkmakta diyor. Batın olanlar cennettedir. Zahir olanlar ise Nil ve hangisidir? Fırat'tır. Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrı bir nakille diyor ki Seyhan, Ceyhan, Fırat ve Nil nehirleri cennet nehirlerindendir. Buradaki benzetme nasıl bir benzetme kardeşler? Hakiki bir benzetme mi? Teşbih değil mi? Güzeli daha güzeline benzetme. Çünkü Allah Resulü başka bir hadiste ne dedi? Hurma cennet meyvesindedir. Onda zehire karşı ne vardır? Şifa vardır. Yine başka bir hadiste diyor ki bir benzetme yaparken sıtma cehennem ateşinden, değil mi? Cehennem ateşindendir. Onu su ile serinletin. Nil'in suyu diyor dünyada tatlılık bakımından en tatlı sudur. Nil'in suyu en tatlı sudur. Nereden gelir Nil suyu kardeşler? Hangi bölgeden gelir? Tarih okuyoruz da önden bir mukaddime yapın. Sudan. Sudan kim söyledi? Sudan bölgesi diye. Hacı abi mi söyledi? <laughs> Sudan beldesinden gelir, o istikametteki memleketlerden geçer. Habeş'ten ne alır getirir kardeşler? İbn Kesir çok güzel bir yere değinmiş. Habeş bol yağmurludur. Oradan toprak alıp gelir. Nereye getirir toprağı? Mısır'a. Sen nereden biliyorsun? Okuyor musun? Elhamdülillah. Mısır'ın kumu vardır. Ekin çıkmaz. Kuraktır. Yağmura hasrettir. Onun için Allah Azze ve Celle de kuru yerlere suyu gönderip onunla hayvanlarının ve kendilerinin yedikleri ekinleri çıkardığımızı görmezler mi diyor. İşte Nil Nehri kardeşler Habeş gibi, özellikle Habeş bölgesinden bol yağmurlu suları alıp toprağı Mısır'a getirir ve o toprakla Mısır faydalanır.
Kendi ekinlerini biçerler. Amr bin As'ın bir şeyi vardır, kıssası vardır bununla ilgili. Mısır'ı fethettiğinde Mısırlılar geliyorlar. Diyorlar ki ey komutan, bizim Nil Nehri azaldığında, akmadığında bizim bir adetimiz vardır. Nedir o adetiniz? İslam önceki bütün adetleri yıkmıştır. Bir söyleyin diyor, o nedir, o nasıl bir adettir? Biz bir anneden babadan alırız bakire kızı, onu giyindiririz, süsleriz, sonra Nil'in içerisine atarız, yani ölür gider, Nil de coşmaya başlar. Amr bin As bu olmaz diyor. Ve o ayda, o adet edindikleri ayda bunu yapmadıklarında kuraklık gittikçe artmaya başlıyor. Artmaya başlayınca Amr endişe ediyor. Ömer bin Hattab'a bu işi bir mektupla bildiriyor. Ömer bin Hattab mektubu aldıktan sonra diyor ki ben sana bir pusula göndereceğim. O pusulayı Nil nehrine bırak. <clears throat> Pusula geliyor. Amr pusulaya bakıyor, açıyor mektubu. Ben müminlerin emiri Ömer bin Hattab. Ey Nil, eğer sen kendiliğinden akmakta isen akma. Yok eğer seni bir ve kahhar olan Allah akıtıyorsa Allah'ın emrine uy ve ak diyor. Onu attıktan sonra Nil 15 zira yükseldiği söyleniyor. İbn Kesir bu garip bir rivayettir. Ama biz bu haberi yine de bir tarih olarak aktaralım inşallah. Sonra diyor Nil, İbn Kesir söylüyor, hala coşkulu bir şekilde kendi dönemine kadar akmakta olduğunu söylüyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. İbn Kayyım muska takmak caiz midir meselesiyle alakalı Zadül Mead'da bir bab açmıştır ve bunu da delil olarak getirmiştir, biliyor musunuz? Yani sahih ayetlerle yapılan muskanın, ki onu savunuyor kendisi, seleften birçok nakil veriyor ve 30 sayfalık bir yer açmıştır. Bunu da bu nakli de vermiştir orada. Fayda sağladığını. Çok çok ileride belki Hicri 500'lerde falan, belki 400'lerde bir alimin annesinin de bir ayeti yıkılan duvara koyduğunu, biz o gökleri direksiz yarattık ayetiyle alakalı manen böyle olması lazım. Öyle bir ayeti koyduğunu ve o duvarın işte 100 yıl daha yıkılmadığı mesela. Bunun gibi nakillerle desteklemiştir. İbn-i Kayyım da böyle bir Destekte bulunmuştur şeyle ilgili, muskayla alakalı. Ama tabii biz ne diyoruz? Raci olan caiz olsa da bunun böyle bir şey yapılmamasıdır. Zamanla Allah'ın ayetlerinin asılı olduğu yerler değil mi? Değersizleşiyor. Veya insan kalp oraya meylediyor. İşte muska, bugün mesela toplumdan birinin şurada bir muskası olsa muskayı çıkar desen hayır der. Onu çıkardığım zaman kendimi kötü hissediyorum der. Kalp çünkü artık sadece muskaya meyletmiş. Onun için sakıncalı bir durum. Fırat Nehri'ne gelince diyor bunun kaynağı Rum diyarındadır. Rum diyarının kuzeyindedir diyor. Eskiden tarihte Rum kelimesi doğu tarafı için kullanılırdı kardeşler. Çünkü Erzurum mesela Malatya'dan geçtiğini söylüyor. Yani İbn Kesir Malatya yakınlarından gelir, Rakka'ya kadar Küfe'ye varır, oradan da Irak çölüne akar diyor. İrili ve ufaklı nehirlerin hepsi Fırat Nehri'ne katılır. Evet, Seyhan ve Ceyhan Nehri nerelerdeydi kardeşler? Adana'daydı. Evet. Bakın dayıcım tarihi iyi biliyor. Dayıcımdan çıktı değil mi ses? Evet. Tarihi iyi biliyor dedim. Bak coğrafyayı iyi biliyor. Tarihini bilmeyen değil mi? Geleceğini ne yapamaz? Dizayn edemez. Onun için tarih çok önemli kardeşler. Yani bir de biz özet geçiyoruz. Koskoca İbn Kesir neden bu kadar irdelemiş değil mi? Hani insan düşündüğünde nehrin oradan geçmesi, şuradan geçmesi, hayır. Devlet açısından, stratejik meseleler açısından tarih çok önemlidir yani. Coğrafi olarak da önemlidir. İslami hareket metodu olarak da önemlidir. Bugün sistemlerin hepsinin gözünün önünde savaş fıkhında ilk önce nerelerden hareket edilir?
Suların olduğu yerler.
Yani sular nerede var? Düşman nereden gelir, nerede tıkanır? Yani adamlar boşuna bunları kitaplarına almamışlar. İlk yaratılan yer midir, gök müdür? Şimdi yaratmayı 6 günde dedik. Peki ilk yaratılan? Evet. Yeryüzünün yaratılması gökyüzünün yaratılmasından önce olmuştur kardeş. Yerde olanların hepsi sizin için yaratan odur. Sonra göğe doğru yönelerek 7 gök olarak onları ne yapmıştır? Düzenlemiştir. Ey Muhammed, siz yeri 2 günde yaratanı mı inkar ediyorsunuz? Şimdi yeri 2 günde yarattıktan sonra göğe doğru yönelip 7 gök olarak yaratan odur. Ve içindekileri, yıldızları, güneşi, ayı, değil mi kardeşler? Yeryüzünde sabit dağları yarattıktan sonra diyor ki Allah Azze ve Celle, İsteyerek veya istemeyerek olsa da buyruğuma gelin. İkisi de dedi ki isteyerek geldik dediler. İbn Hazm ve bazı alimler diyor ki kardeşler, semavatın yuvarlak bir küre olduğunda icma vardır. Bir ara böyle bir fitne çıktı değil mi? Sema, dünya yuvarlak mıdır, düz müdür? Eğer düzse neydi? Kafir mi diyorlardı? Öyle bir şey vardı.
Dünya yuvarlak diyene kafirdir hocam.
Yuvarlak diyene mi diyorlardı? Ya İbn Hazm semavatın yuvarlak bir küre olduğunda icma bulunduğunu nakletmiştir diyor. Hepsi ne diyor ayette? İbn Abbas gökteki yıldızlar yörünge içinde dönerler diyor. Ayetle de destekleyerek demiş ki her biri bir yörüngede yürürler diyor. İbn Kesir de diyor ki bu fikrin doğruluğu güneşin her gece batı ufkundan batıp doğu ufkundan doğmasıyla sabittir, ispatlanıyor diyor. Bu fikrin doğruluğu. Buhari'de geçen bir hadiste, evet şimdi bununla sonuçlandıracağız inşallah. Güneş battığı zaman Ebu Zer'e Allah Resulü dedi ki diyor. Güneşin nereye gittiğini biliyor musun ey Ebu Zer? Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Güneş gider, arşın altında secdeye kapanıp Allah'tan izin ister. Kendisine izin verilir. Yakın bir zamanda güneş secde edecek, izin isteyecek, izin verilmeyecek. Ya Rab, şafak sökmek üzere, zaman da azaldı. İzin ver, gideyim doğayım doğudan. Geldiğin yere git diyor Allah Azze ve Celle. İşte o gün, o gece çok uzun bir gece olacak. İnsanlar diyecek ki bu gece niye uzadı acaba? Güneş kendini batıdan göstermeye başladığı anda o gün onlar iman edecekler ama imanları onlara fayda vermeyecek. Allah'a sığınıyoruz. Evet, İbn Kesir diyor ki o gece uzadıkça uzar ve güneş yalvarır bir şekilde Rabbinden izin ister ama insanlar onun batı ufkundan doğduğunu görünce hep birlikte iman ederler ancak bu kişiye yarar sağlamayacak bir imandır. Allah Azze ve Celle'den iman üzere göç etmeyi isteriz. Allahümme amin. Evet. Bugünkü dersimizi burada bitirelim. Var mı bir sorusu olan bununla alakalı? Tarihle de alakalı olabilir. İlk önce tarihle alakalı olsun. Kafasına yatmayan, kafasının almadığı. Evet.
İbn Kesir'in Allah'ım yanlış hatırlamıyorsam tefsirinde okumuştum. O sizin için yerleri düşek gibi yaratmıştır yeryüzünde. Oradaki düşekten yeryüzünün düz olduğunu söylemişti İbn Kesir.
Evet. Hı hı.
Buradayla farklılaşıyor mu acaba?
Hayır. Yeryüzüyle semavatın arasındaki fark bu.
Semanın arasındaki fark. Yeryüzünü bir döşek kıldı, düz kıldı orada gezinmeniz için. Ama semadaki katmanların bir yörünge içerisinde dönmesini ayrı olarak değerlendiriyor. Zaten diyor ki mesela güneşin arşın altında secde etmesi arşın dibinde olduğunu anlamına gelmez. Çünkü güneş sabittir ki dördüncü semadadır diyor. Dördüncü semadadır. Oysa ki arş 7 kat göğün de üzerindedir. Onun diyor orada arşın altında secde etmesi izah bakımından böyledir mesela. Ayırıyor. Ama hadisin zahirine baktığın zaman arşın önünde bu iş gerçekleşmiş gibi duruyor. Öyle değil. Semanın dördüncü kat semada olduğu sabit güneşin. Yeryüzü de müstakil olarak size bir döşek kıldım demesi ayrı bir tahsistir yani. Ha şeycilere göre öyle değil. Cehmiye, Allah'ın isim sıfatlarında tevile gidenlere göre öyle değil. Çünkü onlara göre yeryüzünün kimisi yüksek, kimisi alçak. İşte sen şurada dua edersen Allah şurada olur. Burada dua edersen Allah burada olur diyorlar mesela. Böyle kıyasa gidiyorlar. Bu nedir? Bu bidat, yanlış bir kıyastır yani. Adamın biri ne demişti? Allah gökteyse sen 5. kattakiyle 1. kattaki bir değildir. Böyle bir soru bidat bir sorudur. Biz Allah Azze ve Celle'nin arşta, semanın üzerinde arşta olduğunu biliyoruz. Öyle iman ediyoruz. Biz demedik ki Allah şöyledir veya böyledir, şurada oturmuştur, böyle bir şey demedik. Her ne kadar lugat anlamı bunu gerektirse de, taht diye gerektirse de hayır. İbn Kesir diyor ki bu böyle değildir. Arşın mahiyeti ve Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarına iman etme olduğu gibi kabul etmek ve sukut etmektir. Var mı bir sorusu olan? Evet.
Dünya düz müdür yuvarlak mıdır hocam?
Sabahtan beri ona açık yani diyor.
Sonradan mı geldiniz?
Yok şimdi biz dedik yuvarlak mı düz müdür bilmiyoruz. Dedi sen kafirsin dedi biri bana. <laughs> Dedim nasıl kafirim? Diğer diyor dünya yuvarlak derse diyor sen kafirsin. Ona diyor kafir demeyen de kafirdir. Ya diyor böyle ilk defa böyle bir akide gördüm. Şimdi böyle sana soruyorum. Dünya düz müdür yuvarlak mıdır?
Şimdi normalde bu soruyu soran adam bidatçı bir adamdır. Ehl-i sünnet bununla ilgili tartışmamış. Yani dünya düz diyenler iman etmemiştir, demeyenler iman etmiştir gibi bir kural yok. Bu İstanbul'da bir ara meşhur oldu. Sonra bu tarafa doğru geliyordu, biz ilgilenmedik.
Geldi geldi buraya.
Geldi mi? Size gelmiş, bize gelmedi yani.
Yok biri bana Instagram'dan yazdı.
Şimdi mücmel bir söz. Dünya yuvarlak mıdır, düz müdür? Dünyadan kastın ne senin? Yani semanın bir yörünge içerisinde Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinde bir yörüngede dönerler diyor. Güneş, ayı, ay güneşi, işte yıldız hepsi bir yörüngede dönüyor. Yörünge dediğimiz şey, yani İbn Kesir de diyor ki güneş eğer batıdan, doğudan doğup batıya gidiyorsa bu bir yörüngenin olduğunun ispatıdır diyor. Dünyadan kasıt yeryüzüyse biz o yeri bir döşek kıldık ayetinden istidlal ederek sen bu ayete muhalefet ediyorsun, ayeti inkar ediyorsun, böylece kafir oldun diyorsa bu şeydir yani zorlama bir istidlaldir yani.
Ha, dünyadan kasıt yeryüzünün bir döşek olduğunu, işte düz olduğunu ama sen yuvarlaktır dediğin zaman dünyadan kastı yeryüzü ise bu olmaz. Tabii ki yeryüzü bir döşek kılmış Allah Azze ve Celle insana.
Bunu akide meselesi yapıyorlar mesela.
Hayır. Akide meselesi olmaz bu akide.
Ben hiç duymadım. Yani ilk defa onlarda duydum, şaşırdım yani.
Genelde bu şey bunu dillendirdi.
Suud'da değil mi bir alim?
Useymi bunu yaptı zamanında.
Hüseyin ya kim dünya yuvarlak derse kafirdir dedi.
He, sonradan rucu etti o görüşünden. Sonradan rucu etti. Çok eski bir 85'lerde 87'lerde verdiği bir risalede yazmıştı bunu.
Var da o video var.
He.